Selam arkadaşlar, ben Ali. Bugünkü sohbetimizde çekme karavanlar arasındaki iki farkı anlatacağım ben size. Bir 750 kilo altı, bir de 750 kilo üstü. Bilenler bilir ki 750 kilo altı olanlarda sigorta, vize, plaka, ruhsat herhangi bir şeye sahip olmanıza gerek yok. Sadece yeterlilik belgesi olan bir belge satış esnasında veriliyor zaten size. Bir belgeniz, faturalı bir belgeniz olması kendi adınıza yeterli. 750 kilo olan, 750 kilo altı olan karavanlarda fazla büyük karavanlar değil ama nereden baksan 4 kişi, 4 kişilik yatak kapasitesi var. Kısa dönem kullanımlar için uygun bence. Hani ne bileyim 3 gün, 5 gün, 10 gün bir sahile gittiniz, tatil yaptınız.
Sosyalleşme karavanı yani.
Yani sosyalleşme karavanı. Bununla ilgili vereceğim bilgiler bunlar. Bir sürü marka var, bir sürü firma var. Ayrı ayrı üretim yapan. Tabii onların kalitelerini yorumlarda falan görürsünüz zaten. Şimdi buradan marka verip de kalitesini ölçemeyiz.
Ama belli tescilli durumlarda var. Monoblok olması karavanı bir adım öne sürüklüyor her zaman.
Monoblok olması, işte ne bileyim yalıtımının nasıl olduğu, içindeki elektrik sistemlerinin kalitesi, işte tam sünüs mü, modifiye sünüs mü, işte akünün boyutu, akünün amperi, bunların hepsi değişiyor. Panelin büyüklüğü, panelin wattı. 750 kilo altı karavanlar tatil için bence çok avantajlı. Tatiliniz bittiği zaman eğer evinizin önünde veya koyabileceğiniz herhangi bir saklama yeriniz varsa, yani işte plakaya gerek yok, vergiye gerek yok, hiçbir masrafı olmuyor size.
Sosyalleşme amaçlı kullanım için ideal yani.
Sosyal, evet.
Peki sosyalleşme amaçlı kullanımlara göre kategorize edilebilir mi motokaravan ya da çekme karavan? Yani motokaravanın da aynı şekilde sadece sosyalleşme için kullanılacak boyutta tipte olanları var mı?
Var işte küçük boylu olanları var, Ducato'lar var, onları yapıyorlar, Sprinter'ları yapıyorlar. Genelde servis çıkması araçlara yapıyorlar. Tabi oradaki benim tavsiyem şu olacak: böyle bir karavan alırken veya böyle bir aracı alıp da karavana dönüştüreceğiniz zaman ilk dikkat etmeniz gereken şey bu aracın kilometresi ve ne kadar yıprandığı. Çünkü içine bir dünya yatırım yapacaksınız. O aracın alt takımının ve motorunun yürüyeninin iyi olması gerekiyor. Yatırıma değsin. Hatta büyük bir araç alacağınız zaman da aynı zamanda kilometresine çok dikkat edin.
İçine bir sürü işlem yapılacak. O kadar işçilik olacak. Bir dünya para gidecek. Ama aracın işte sağ solu çürükse, motoru bitikse o aracın üzerine yatırım yapmaya bence hiç gerek yok. Yani biraz fazla para verip sağlıklı bir araç almanızda fayda var diye düşünüyorum. Sosyalleşme her türlü oluyor. Zaten Türkiye'de bir karavan ailesi var. Bir karavan kültürü oluşmuş durumda neredeyse. İnsanlar yan yana geldiği zaman bir merhabalaşıyor ve dostluklar, arkadaşlıklar zaten kuruluyor orada yani. Sadece biz karavan sahibi olmak isteyen insanlara ön bilgi veriyoruz burada. Şimdi birçok insanın hiçbir bilgisi yok. Birçok insan da bu bilgisiz şekilde araştırmadan da aldığı karavanlardan memnun kalmıyor. Beklentilerini karşılamıyor. Bununla ilgili hayal kırıklığına uğruyor. O yüzden ne için karavan alacaksınız önce ona karar vermeniz gerekiyor. Tam zamanlı yaşam için mi yoksa kısa dönem tatil için mi? Bunlara bir karar vermeniz gerekiyor.
Tabii bunları kategorize etmek çok önemli.
750 kilo üstü karavanlarda her yıl bir vize yaptırmanız gerekiyor. Vizeye götürmeniz gerekiyor ve plakalı olması gerekiyor. Zaten 750 kilo altı karavanda bile kendi plakası olmuyor ama çeki demirine taktığınızda yürütürken öndeki aracın plakasını, bir replikasını arkadaki karavana yapıştırmanız gerekiyor. Plak orada görünmesi gerekiyor. Onun dışında anlatacaklarım pek fazla bir şey yok. Sadece işte dediğim gibi ilk başlayanlar için 750 kilo altı fazla sorumluluk gerektirmiyor. İşte dediğim gibi masrafları çok az. Ama araştırarak tabii alın. Yani her 750 kilo altı karavan iyidir demiyorum ben size. Biraz araştırın. Biraz bilgi sahibi olun. Hiçbir işe bilgisiz kesinlikle girmeyin.
Peki abi ben izleyecekler adına sorayım. Sosyalleşme amaçlı alınabilecek 750 kilo altı O1 belgeli bir karavanda en çok dikkat etmemiz gereken hususlar neler?
Birincisi şasisinin sağlam olması gerekiyor. Orijinal bir şaseye sahip olması gerekiyor. Çünkü bazen görüyoruz işte 50-50 profillerden şase yapmışlar. Bazı duyduğumuz bilgilere göre bazı karavanlar yolda giderken şasenin ikiye ayrılma gibi problemler yaşamışlar. Tabii bu zaten aracın tonajını aşmışlar mı yoksa gerçekten şasenin çürük olmasından mı kaynaklı tam net bir bilgimiz yok. Belki çok aşırı yük olmuştur. Profil dayanmamıştır ama orijinal şaseler çok sağlıklı, galvaniz paslanmaz oluyor.
Ona dikkat etmek gerekiyor birincisi. İkincisi fren sisteminin olmasını kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü aracı çekerken fren yaptığınızda arkadaki aracın bütün ağırlığı öndeki araca bineceği için arkadaki karavanın da fren sistemi öndeki araca fazla yük vermeyecek bu sayede. Kendi frenleme sistemi olacak. Bunun dışında aracınızın, yani karavanınızın lastiklerinin eşit havada olmasını hep sağlayın. Çünkü bu eşit havada olmayan lastikler bazen kapıların tam kapanmamasına, açılmamasına sebep oluyor. Bazen bu sorunlarla karşılaşan çok arkadaşımız oluyor. Çözemiyorlar bunu. Benim kapım kapanmıyor, benim kapım arızalı diyenler insanlar da oluyor. O lastik basınç ayarlarının eşit olması gerekiyor. Onun dışında içindeki seçenekler çok fazla. Şofben isteyen var, Webasto isteyen var, banyo isteyen var. Yani bunlar size bağlı bir şey. İsterseniz güneş panelsiz de kullanabilirsiniz, Webastosuz da kullanabilirsiniz.
Yazın tatil amaçlı kullanacaklar da özellikle.
Yani size bağlı. Yani eğer ben duş da yapacağım, ben işte kışın kampa da gideceğim derseniz bir Webasto, bir hermetik şofben gerekiyor bence. Onun dışında söyleyeceğim, alacağınız karavanın havalandırmasının iyi olması gerekiyor. Havalandırma çok önemli. Bana sorarsanız yani karavanın böyle çok süslü görünmesi değil, işlevi çok önemli. Çoğu karavanda mesela ben önde büyük bir cam görüyorum ve hiçbir açılır şeyi yok. Camı yok ön tarafta. Kış, yazın inanılmaz sıcak olmasına sebep oluyor. Çünkü camlar
Perde vesaire bunu şey yapmıyor mu? Perde önlemez mi sıcak olmasını peki?
perde bir nevi önlüyor. Mesela bizim burada da perdeler var. Bunlar bir nevi önlüyor ama sonuçta bu camlar mercek görevi görüyorlar. Yani bir merceğin altına nasıl bir şey koyduğunuzda ısınıp yanıyor. Onu da öyle düşünün, aynı şekilde düşünün. Havalandırmasına dikkat edin. Dediğim gibi şasetin orijinal olması. Eğer elinizden geliyorsa, yaptırabiliyorsanız, paranız varsa içini suntayla değil de mesela kavak kontra yapıyorlar. Marin kontra yapıyorlar mesela. Çok daha ince bir malzeme. Daha hafif ama daha dayanıklı. Kimisi MDF yapıyor. O size bağlı bir şey. Sizin tamamen özel zevkinize kalmış bir şey. Kısa dönem tatiller için 750 kilo altı karavanlar her zaman tavsiye ediliyor.
Fiyat performans ürünü olana dikkat edeceğiz herhalde.
Yani fiyat...
Peki bu 756, 750 kilo altı, 756 deyince 756'ymış gibi oluyor.
Evet.
O yüzden düzeltiyorum. Camping amaçlı offroad karavanları var mesela.
Hı.
Bunlar kimler için idealdir? Kullanımı nasıldır? Tavsiye eder misin abi?
Yok, Ford karavan hiç kullanmadım ama görünüm itibariyle daha dayanıklı. Devrildiğinde işte sağa solu kırılmayacak malzemelerden sanki yapmışlar gibi geliyor. İşte arka lastikleri çok büyük dişli lastikleri gördüm ben onlarda. Bu bence bana sorarsan arkadaki lastiğin ne kadar dişli veya büyük olması hiç önemli değil. Çünkü arkadan bir çekiş olmuyor. Hani kaydırma gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil.
Söz konusu değil.
O karavanları tercih edenler var. Onlar biraz daha ufak oluyor ama daha sağlam malzemelerden yapılıyor. Ama aynen.
Bir nevi çadır görevi görüyor gibi bir şey yani. Mutfağı dışarıda, dış duşu var, tuvaleti yok.
Mutfağı dışarıda oluyor genelde. Evet. Evet.
Yani bunun için bir alan veya kamp alanı ya da offroad için kullanılmıyorsa çok bir işlevi, kullanışlılığı yok yani.
Hı hı. Yani neden mesela onun şimdi şasesi ve iç demirleri biraz daha farklı malzemelerden yapılıyor ki devrilme mevrilme olduğu zaman kopma olmasın diye herhangi bir yerinde. Ama şimdi tabii bu 750 kilo karavanlar kilosu az olsun diye ince malzemelerden yapılıyor.
Kırıma uğramasın diye.
Atıyorum devrildiğinde, esnediğinde kaynakların hepsi kırılma ihtimali var yani.
Zaten 3'te 1 boyutunda olan offroad karavan bile 400-450 kilo civarında.
Tabii çok büyük sağlam malzemelerden yapıyorlar o yüzden. Ağırlığını pek dikkate almıyorlar yani.
Yani anlamamız gereken sosyallik amaçlı kullanılacağında motokaravanda da çekme karavanda da ayrı dikkat etmemiz gereken özellikler bunlar. Doğru mu? 750 kilo altıysa fiyat performans ürünlerine, araçsa da çok fazla yorulmamış, bizi yolda bırakmayacak, zevkimize göre süslenmiş bir araç alacağız.
Tabii ki tabii. Yani araç çok önemli çünkü bilmeyen arkadaşlarımız vardır mutlaka. Herkes her şeyi bilecek diye bir kural yok. En azından videoyu izlerlerse akıllarında bulunsun. Yatırım yapacakları araca, motokaravan yapacakları aracın önce şasisi, motoru ve kilometresine dikkat etsinler.
Çekme karavanda da aynı şekilde şase ve kullanılan malzeme diyoruz o zaman.
Tabii şase ve kullanılan malzeme, bunlar çok önemli. Bunları akıllarında tutarlarsa iyi bir malzeme, iyi bir ürüne sahip olurlar alırken.
Uzun vadeli kullanmak için.
Şaşkınlık yaşanmaz yani.
Teşekkür ederiz Ali abi.
Ben teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Lütfen.